Ha, selamlar arkadaşlar. Ee, pickaxe'imi yaptım. Sonra da uyudum. Ee, hemen madenlere dalıyoruz arkadaşlar. Ve orada iskelet bulursak iskelet çok iyi olur yani. İskeletle çünkü tahılları hızlıca yetiş büyütebiliyoruz. Şu ektiğimiz şeyleri. Her neyse işte onları. Burada büyük bir maden buldum. Bakalım neler olacak. Burada aha buldum iskelet. Aha yaktım çırağını. Aa, ama sen beni yakmazsan. Aa vallahi öldürdük. Oo. Abi iskelet de bir şeyler fırlatıyor ama bir tane daha iskelet var. Allah. Abi bu kadar da istemedik be. Aha. Aha iki tane gunpowder verdi ha. Ee, şurada zombi öldürmüştüm. Aha bir tane daha creeper. Hop. Böyle bir patladı. Aha bir tane daha creeper. Patla lan patla. Oha iki tane daha. Oha. Vay şerefsizler pusu kurmuşlar ya. Ne kadar çok patladı be. Abi creeper spawn'u var sanırım. Oş. Abi camman bırakmadı ha. Bir tane daha patlarsa ölürüm yani. Tavuk sen ne geziyorsun burada kardeşim? Bu ne la? Black Wool. Ne ara geldi üstüne? Bu arada yes yes beş tane ıı, kemik bulmuşuz. Coal bulduk bu arada. Coal da alalım. Coal işimize yarar. Coal'umuz az kalmıştı. Bu arada benim üzerimde wood var mı? üç tane varmış. Öf, wood da lazım bize ya. Neyse hayırlısıyla bir diamond diamond bulak da ondan sonra gerisi kolay ya. Bu arada ıı, tamamdır. Bakalım. Aa, şurada bir şey vardı. Sanırım uranyum. Evet, uranyum. Ee, burada da bir tane uranyum var. Allah abi tamam ya, yeter, biz daha fazla istemiyorum senden ya. İstenmeyen yerde ne duruyorsun be? Of. Demirlerimizi alalım. Bu arada bu, bu şey neydi bunun ismi ya? Neydi bakayım? Marble. Bununla marble brick yapılıyor. Ev yapımında çok güzel oluyor gerçekten. Şu şekilde. Çok güzel ev yapabiliyoruz. Bakın koyduğumda şöyle bir şey. Tuğla. Beyaz tuğla tarzı. Şuradaki uranyumu da alıyorum. Ve buradan da atlıyorum artık.
Ee, burası demin Creeper'ın öldüğü yer. Burası gravel'lar. Gravel'lar. Gravel'da toplayalım, işe yarar ileride. Maceratör yapımında kullanıyoruz. Kullanıyoruz. Flint. Yeter bu kadar. Ee, burada copper buluyorum ve madenin sonuna geldik. Daha başka madenlerde bulmayı umuyorum. Ee, bakalım. Neler varmış buralarda. O, kulağıma koyun sesleri falan geliyor. Bilmem siz duyuyor musunuz? Bu arada bu arada bu arada bu arada <laughs> bu arada bu arada bu arada e, madenin devamını buldum. Copper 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 cable işe yarar. Candır can. Bu arada pek abonem de yok Facebook'ta. Birkaç tane var. O kadar rezilim. Neyse bakalım. Ee, şurada gene demir bulduk. Bu arada zombi sesi geldi kulağıma. Neyse. Ee, bakalım ve madenin sonu. Bu torçu da burada bırakmayacağım lan. Buradan zombi sesi geldi gibi ya. Şuralardan zombi sesi geliyor. Bu arada arkadaş arıyor. Mesaj atmış olabilir. Aynen, iki tane mesaj atmış. Ee, bu videoyu da çekip artık arkadaşla Tekkit oynayalım. Ee, P C'deyim. Ee, bakıyorum. Sonra altı dakika sonra geleceğim. Tamamdır, mesajı da yolladım. Bu bölümü de çekeyim ve bitireyim. Değil mi arkadaşlar? Evet, tabii ki de. Ee, bakalım. Burada kaç kırk bir geçiyor? elli bir geçiyor. Kaç dakikamız kaldı? altı dakika falan kaldı. Daha dört dakika falan geçmiş ya. Yok artık. Aa, bu arada şurada bir şey gördüm sandım, görmemişim. Ya ben niye geri dönüp dolaşıp buraya geliyorum ya? Şurada bir şeyler var gibi ama çünkü o kadar zombi sesi falan geliyor bana. Aynen, var burada bir şeyler. İzleyin şimdi, bir madene düşeceğim. Hop.
Sesten uzaklaştık be. Aa, burada demir bulduk bu arada. Demir, demir, demir. Bu arada çok fazla aşırı demirimiz oldu sanırım. Bakıyorum on sekiz tane yeterli. Ege abinin yöntemiyle. Yanlış hatırlamıyorsam Ege abinin yöntemi. Neyse bakalım cevap gelmiş mi bu arada mesaja? Gelmiş lan anında, evet. Yok gelmemiş. Neyse şuradan ben bir yukarı çıkayım. Bakalım başımıza neler gelecek. Şu lanet madenden çıkıyorum artık ya. Öf öf. Sıktı be. O tarafa doğru değil, şu tarafa doğru çıkıyorum. Ay, evimi ortadan ikiye yarmak istemiyorum. Bu arada dağın üzerine falan çıkmayın ya. Abi hemen hemen de alttaymışız ha. Neyse. Şuradan bakalım başka maden bulabilecek miyiz? Bu arada bakıyorum o video konvertlenmiş mi? Daha ilk video, daha ilk video yüzde yetmişte arkadaşlar, artık düşünün. Format Factory'yi acıyın yani. Daha ilk videom yani, daha <laughs> YouTube'a bile koymadım. İlk videom yüzde yetmişte, düşünün artık diyorum. Ay ay. Bakalım. Bu dağın arka taraf kötüymüş be. Ön taraftan güzel gözüküyor. Orada, orada bir maden mi var? Yok. Sanmam. Üf, şuraya çıkamadık be. Bu arada ne çabuk bitti bu benim demirlerim ya. Komuttan da yazmayın lan oğlum, demir kaç, kaç saat bitmesini bekleyeceksin falan yazmayın. Neyse bu iğrenç espriyle de şuraya tırmanmaya devam ediyorum. Ha ben niye şuradan direkt çıkmadım ki be? Bizim Türkler ha bak, şuranın, şu dağın şurasından geçmeyeyim abi, geçmem abi. Üzerinden illa böyle çıkacaksın, böyle geçeceksin. Şu üzerine de bakacaksın. Baktım ve petrol var sanırım orada. Petrol mü la o? Petrol mü lan o? Yok artık. Daha neler. Petrol buldum arkadaşlar.
Bu arada bu, bu yükseğe çıkınca bu lanet sesten böyle vuu sesinden nefret ediyorum. Ondan uçarak iniyorum aşağı. Allah. Acaba atlayabilir miyim, atlayamam mı? Tabi atlarım lan, altta blok yok anasını satayım. Aha, oha o ne lan? Bu ne abi? Notch. Neyin peşindesin sen? <laughs> Bu ne abi? O şurada da bir akarsu gördüm arkadaşlar. Yok artık, daha neler. Şu dağın da tipi güzelmiş bak. Bu arada eee, şeyin bitmek üzere. Kazmam mazmam. Videonun da yavaş yavaş sonuna geliyor zaten. Birkaç dakika sonra durduracağım. Ee, daha sonra başka ne diyeyim? İşte bu bölümde de madenler de geçti. Öbür bölümlerde sanırım madenler de geçer, böyle beş altı bölüm. Çünkü on dakikalık videoluk çekiyorum. Bugün akşam on bir on ikiye kadar yardıracağım. Ee, yarın dershanem kaçtaydı lan? Saat birdeydi sanırım. Aynen birdeydi. Ee, neyse. Videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Madenlere atılmamızın ilk şeyi şu şuradaki kolu da alıp, ee, gideceğim. Tabi kazmam kırılmazsa. Kırılırsa el sallayayım. Ee, bu arada arkadaş da sanırım delirmiştir. Nerede bu çocuk diye. O kadar hayranlarım var. Burak sıfır yetmiş belki tanıyan vardır. YouTube'daki nick'i bu adamın. Adam Tekkit'in linkini ilk YouTube'da bu paylaşmış sanırım. Belki daha önce de paylaşan vardır bilmiyorum ama. Adam King. İsmi Burak. Soyadı D ile başlıyor. Bilin bakalım ney. Artık öbür videoda hatırlarsam söylerim. Neyse, şuradan da bir balıklama atlayıp videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Wiiiu.